Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu yeşil gözlerimi görün bir. Yeşil gözlük de takıyorum, daha da yeşil göreyim diye. Gözlerimle sizleri yeşil görüyorum, yeşil gözlerimle. Bir de yeşil gözlük takınca daha da yeşil oluyorsunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünün dini, dili, ırkı gözetilmeksizin en şerlisinden en dindarına, inanan inanmayan Peygamberimizin bütün ümmetlerine Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın Celle Celaluhu'nun huzur, esenlik, hayrı, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor. Rabbimden Celle Celaluhu'dan, Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh, radıyallahu anh'a, rahmetullahi aleyh, rahmetullahi aleyha azimuşan. Amin. Bismillah hafızul vekil, Bismillah tevvabul gafurul afu, Bismillah zülcelal vel ikram. Bismillahul camiul hafızul valiyul şehidul alimul hakul nurul darul hadiyul bari. Peygamberimizin anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda giden herkeslere ve onun yolunda gitmeyen herkeslere de inanan inanmayan bütün ümmetlerine feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, Ademoğulları, insanlar, kardeşlerim. Bu YouTube'umda öncelikle şu manzarayı bir size göstereyim. İşte manzarayı bir göstereyim.
Evet. Ey kardeşlerim, bu YouTube'umda sizlere başımdan geçen, çok hoşuma giden bir olaydan bahsedeceğim inşallah biiznillahü azimüşşan, Rabbimin bahşetmesiyle. Şimdi bizim ev yolun üst tarafında, yolun alt tarafında da bir hocam oturmakta. Şimdi kapılarının önünde de gül ekmişler. Güller de bayağı bir tutmuş. Bir gün nasıl edeyim, nasıl edeyim, bir YouTube'uma bir malzeme bulayım dedim. Gittim. Hocam evde yoktu. Hocama dedim ki, hocam dedim, ben Kabe'yi onaracağım, bir güle ihtiyacım var. Dedi, Müslüm sen iyice deli hastanesine de yatmışsın daha önce. Dedi, Müslüm sen yine deli oldun sanırım hocam dedi. Dedi, gülle hiç Kabe onarılır mı? Dedi, bu nasıl akıl mantık işidir? Sen nasıl böyle bir şey söylersin dedi. Dedim hocam dedim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kalp kıran Kabe'yi yıkmıştır demiştir. Eğer kalp kıran Kabe'yi yıkmışsa kalp hoşnut eden de Kabe'yi onarmıştır dedim. Ben bu gülü birine götüreceğim, belki de kalbini kırdığım veya kırmadığım da olabilir. Birine götürürsem kalbi hoşnut olursa kalp hoşnut eden Kabe'yi onarmıştır dedim. Nasıl ki kalp kıran Kabe'yi yıkmıştır, kalp hoşnut eden de Kabe'yi onarmıştır dedim. Ki bir güler yüz, tatlı dil, bir hediye ki bunlar da bunun yerine geçer ki. İlle de gül olacak diye bir şey değil. Veya birine verdiğiniz bir sadaka, yani bir insana hoşnut ettiniz mi, herhangi bir insana, bir kediyi bile hoşnut etseniz, bir parça ekmek atsanız ya da bir köpeğe bir kemik atsanız ki biliniz ki bir karıncaya, karıncanın yuvasına bir kaşık bulgur atsanız, hoşnut etseniz onları ki yine Kabe'yi onarmış olursunuz ey kardeşlerim. Hepinize yeryüzünün dini, dili, ırkı gözetilmeksizin en şerlisinden en dindarına, Peygamberimizin inanan inanmayan bütün ümmetlerine Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh diyorum.
Allah'ın Celle Celaluhu'nun huzur esenlik, hayrı, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor. Rabbimden Celle Celaluhu'dan Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Rabbimiz Celle Celaluhu Azze ve Celle inşallah biz bütün yeryüzüne, bütün insanlığa, şeytana karşı zaferleri nasip eyler. Her iki dünyamızı cennet eyler. Her iki dünyada bizleri darda sıkıntıda koymaz inşallah. Bizleri kulluk vazifelerinin bilincinde olan, bu bilince varan ve uygulayan hayırlı, takva sahibi, ihlaslı kullarından eyler inşallah. Salih ve saliha kullarından eyler inşallah. Bizleri Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasaklarına uygun bir yaşantıya yönelen ve son çabasıyla elinden geldiğince uygulamaya çalışan ve uygulayan kullarından eyler inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.